Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size bere çalışması yapacağız. Atkıyı çalışmıştık. Bir önceki videomda yayınlamıştım. Bugünse beremizi çalışacağız. Beremize 77 tane ilmek atarak başladım ben. 6 diş haroşa ördüm. Evet, tarifime geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, lastiğimizi ben 3 numaralı şiş ile başladım. 2, 4, 6 sıra ördüm. Şimdi ise 3,5 numaralı şiş ile çalışacağım. Ve 77 olan ilmek sayımızı 9 tane arttırarak 86 ilmeğe çıkaracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sıramızı düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Arada bir arttıracağım. 6, 7. 7 tane örüyorum. 7, 9. Bu şekilde örerek arada bir arttıracağım. 86 ilmeğe ulaşacağım. Bu şekilde arttırıp bu sırayı örüp gelelim. Evet. Bir üst sıraya geçtiğimde ilmek artışlarımı yaptım. Arkadan ters olarak ördüm, geldim. Şimdi model kurulumunu yapacağız. Modelimizi 38 tane ilmeğimizi düz öreceğiz. Hemen sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38 ilmeği düz olarak öreceğiz. Burada 18 tane modele kurulum yapacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ilmek. Kalan ilmek sayımız 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Burada bir yanlışlık yaptık.
Evet, ben sayılarımı ayarladım. 34 burada, 34 burada, 33 tane düz ördüm. 33, 34, 34'ten sonra 1, 2, 3, 4 daha örüyorum. Toplamda 38 tane düz ördükten sonra 2 ilmeği sağ bir kesim yapıyorum. Ve burada bir artış yapıyorum. Bir ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Bir tane ters, bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği sola kesiyorum. 1, 2, 3, 4. 38 tane düz ördük. 2 ilmeği sağ kestik, bir doladık, bir ters ördük. 4 tane düz ördük, bir ters ördük, tekrar bir doladık. 2 ilmeği sola kestik, 2, 4 düz ördüm. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, hemen tekrar sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, kenar ilmeğimle 38 tane ilmeğimiz oldu sağda ve solda. Arkada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Düzüm düz, tersim ters olarak örüp geleceğim. Evet, buradaki ilmeklerimizi düz olarak ördüm. Şimdi ajur kısmına geldim. 2 ilmeği birlikte sağ kesiyorum. Bir doladım. Bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmeği düz olarak ördüm. Bu burgu ilmeklerimiz. Bir tane ters, bir tane düz, bir doladım. 2 ilmeği sola kesiyorum. Kalan ilmeklerimi ise düz olarak örüyorum. Sıranın sonuna kadar düz öreceğim. Arkada ise ilmeklerimiz İki tane düz ilmeğimiz var. Kalan ilmeklerimiz ters olarak örüyoruz. Arka sırayı tamamladım. Önden ise düz ilmeklerimi ördüm. Yine ajur kısımdayım ve iki ilmeği birlikte sağa kesiyorum. Bir doladım. Bir, iki tane düzüm oluştu. Bir ters örüyorum. Burada bükmemi yapacağım. İki ilmeği bırakıyorum. Arkadaki iki ilmeği sağ şişime aldım. Bıraktığımı tekrar sol şişime alıyorum. İlmeklerimi yeniden takıp dördünü de düz olarak örüyorum. 2, 3, 4. Bir ters, 2 düz, bir doluyorum. 2 ilmeği birlikte sola kesiyorum. Kalan ilmeklerimi ise düz olarak örüyorum. Buralarda sağda ve solda modelimiz yok. Sadece orta kısımda modelimiz var. Evet, ilmeklerimi ördüm. 1, 2, 3 ajur yaptık. Bu dördüncü ajurumuz. Bir doluyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ördüm. Bir ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz. Bir ters. 1, 2, 3 düz. 2 ilmeği yönünü çevirip sola birlikte örüyorum. Kestim, arttırdım. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüp arkadan yine örüp geleceğim. Arkada herhangi bir işlemimiz yok. Sadece iki tane düzümüz var. Arkayı bu şekilde örüyoruz. Evet. Düzlerimi ördüm. Şimdi ise yine aynı şekilde düzleri örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane ajurumuz oluştu. 4 ajurdan sonra bırakıyorum. Bu tersin yanındaki iki ilmeği sağa kesiyorum. Artık modelimizin yeri belirli oldu. 1, 2, 3, 4 tane olmuş. Bir sıra daha öreceğim.
Diğer sıra bükmemi yapacağım. 4 tane düz ördüm, bir ters, bir doladım, 2 ilmeği bu defa sola kesiyorum. Burada sağ kestim. Bakın burada sağ kestim. Burada dolamamızı yapıyoruz. Kestikten sonra bir artış yapıyoruz. Evet, sağ kestik, artışımızı yaptık. Bir ters ördük, 4 düz, bir ters, bir artış yaptık. 2 ilmeği sola kestik. Kalan ilmeklerimizi ise tamamen düz olarak öreceğiz. Ajurumuz 1, 2, 3, 4 tane olacak. 4 ajur olana kadar ilk ajurumuzu yaptık. Bu şekilde devam edeceğiz. 6 sırada bir bükme yapıyorum. Diğer sırada bükmemizi yapacağız. Evet. İlmeklerimi düz olarak örüp geldim. Şimdi yine ajur kısmındayım. İkisini birlikte kesiyorum. Bir doladım. Bir düz örüyorum. Bir ters. Bu sıra hemen sayalım. 2, 4, 6 sıramız oldu. 6. sıradayız. 5 sırayı ördük. 6. sırada bükmemizi yapıyoruz. İlmeklerimizin yerlerini değiştirdim. Bükmemizi yaptım. Bir ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. 2 ilmeği birlikte sola kesiyorum. Kalan ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Arkadan örüp geleceğim. Evet, ikinci modelimizi uyguluyoruz. Bir iki tane ajur yaptık. 2 ilmeği sağ kesiyorum, bir doluyorum. 1 2 tane düz ördüm. Bir ters, 1 2 3 4 tane düz örüyorum. Yine bir tane ters, 1 2 tane düz, bir doladım. 2 ilmeği birlikte sola kesiyorum. Kalan ilmeklerimi düz olarak örüp geleceğim. Bakın kalan ilmekler modelimiz bu şekilde. Her defasında 1 2 3 4 tane ajur yapacağız. 6. sıramızda bükmemizi yapacağız. Modelimiz bu kadar. Ben yeteri kadar örüp geleyim. Tekrar göstereceğim.
Evet, beremizi ben yeteri kadar ördüm. Kaç model uyguladım hemen göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ajur uyguladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bükme yaptık. Bu şekilde kaç santim olmuş hemen onu da göstermek istiyorum. 15, 16, 16 santim olmuş. Evet, 16 santim. Şimdi ise kesme işlemlerini yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi birlikte 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Bir tane kesiyorum. 1, 2, 3 düz örüyorum. Bir tane kesiyorum. 1, 2, 3 düz örüyorum. Bir tane kesiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar 3 düz örüp bir tane keseceğim. Sırayı tamam edeceğim. Model uygulaması yapmıyorum. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. 1, 2, 3 düz birlikte kes. 1, 2, 3, 2 ilmeği birlikte kesiyorum. Bu şekilde sıramızı tamam edelim. Arka sırada örüp geleceğim. Herhangi bir işlem yapmayacağım. Kesme işlemi yapmayacağım. Ters olarak arkayı örüp geleceğiz. Şimdi ise iki tane öreceğim. 1, 2 tane örüyorum. 1 kesiyorum. 2 düz, ikisini birlikte düz olarak örüyorum. 2 düz, 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. 1, 2 düz. Bu şekilde sırayı tamamlayıp arkayı içten örüp geleceğim.
Yine ön sıradayız. Üçüncü kesmemizi yapıyoruz. Bir tane ördüm. İki ilmeği birlikte düz olarak örüp kesiyorum. Bir tane düz ördüm. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz, iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz, iki ilmeği birlikte örüyorum. Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz. Bu dördüncü kesmemiz. Dördüncü kesmemizde ise ilmeklerimi 2 2 bu şekilde düz olarak örüyorum. İkişer ikişer sırayı tamamlayacağım. Kalan ilmeklerimi bir kez daha yine aynı şekilde ikişer ikişer bu şekilde topluyorum. İkisini birlikte 2 4 6 7 8 9. Burada bir tane de düzümüz var. 10 tane ilmeğim kaldı. Bu 10 ilmeği arkadan örmeyeceğim arkadan. Şimdi hepsini birlikte toplayacağım. Ben burada başlangıçta ipim uzun kaldığı için burayı uzun bırakmayacağım. Sadece bağlayacağım kadarını alacağım. Bu şekilde Şimdi ise buradan iğnemi takıyorum. Bu şekilde dikeceğim. Evet, önceden hazırlamış olduğum bu pomponumuzu bu şekilde o tepe noktasından diktikten sonra geçiriyorum. Hemen bu orta noktasından içten düğüm atıyorum. Çeviriyorum. Evet. Beremiz bu şekilde oldu. Şimdi ise beremize çiçeğimizi dikeceğiz. İster sağ tarafa dikin, ister sol tarafa. Bu şekilde buraya çiçeğimizi dikeceğiz. Atkımız, beremiz ve yeleğini çalışacağım. Bunu dikip geleyim. Evet, beremizi de tamamladık. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımızdan haberdar olursunuz. Seyreden, abone olan, yorum atan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırla kalın.